Benim kamyon çıldırdı gençler, kamyonum. Tırım çıldırdı. İç içine.
Öne çıktı.
<laughs> Sese doğru. Gelin gençler. Konvoy yapıyoruz Euro Truck Simulator 2'de. Yanımda Emirhan var. Emirhancığım hoş geldin. Hoppala karavana. <laughs> Egemen Kaan da geldi yanıma.
Gel.
Dur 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 gel babam gel gel. O da görünecekmiş videoda. Benim oğlum da görünecekmiş. Şapkamı taktım. İşte kornalar çalıyor. Şimdi Volvo değil mi bunların hepsi?
Evet.
Volvolar yan yana. Volvolar yan yana işte bakın. Kaç kişiyiz burada ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha devam var mı ya? İnecek misin hadi? Sen bir merhaba yap önce herkese.
Merhaba.
Merhaba. Tamam hadi git. <laughs> Hadi git. Konvoy yapıyoruz. Çocuklar için tehlikeli oğlum. Çocuklar için tehlikeli babam. Şimdi ben önce şunu söyleyeyim hemen. Konvoy yapacağız gençler. Volvolarla. Alsancak değil mi? Şeyin adı, grubun adı. Kardeşlerim herkese selamlar.
Evet.
Ben şuna da basayım da dur.
Aleykümselam abi.
Herkese merhabalar gençler.
Aleykümselam.
Biraz sonra konvoy yapacağız.
Aleykümselam.
Ama diyorlar ki Hasan abi önden gitsin. Ben de diyorum ki ben zaten yanlış yoldayım. Beni niye takip ediyorsunuz çocuğum? <laughs> Benim peşimden gelirseniz var ya. Hani nereye gideriz bilmiyorum yani. Allah sonumuzu hayır etsin. Tesbihim de yanımda. Her şey hazır. Şimdi yola çıkacağız. Herkesin yükü farklı farklı değil mi?
Babası.
Dur biz de basalım çocuğum. Kornaya basalım. Bak dur neydi? Şuydu. Oba! <laughs> Şey düğün alayı gibi ya. Düğün mevsimi de geldi ya şimdi. <laughs> Tam düğün alayı gibi olduk. Gayet güzel. Şimdi yola çıkacağız yavaş yavaş. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım gidiyoruz. Dur oğlum bir dakika. Göremiyorum. Konvoy başlıyor. Emirhan da muavin. <laughs>
Babası. Babası.
Oğlum susamam ben. Ben susamam çocuğum. Güle güle. <laughs> Millete. Yalnız herkes bir şey taşıyor. Ben nitro oksijen mi taşıyorum? Ne yapıyorum ya? Tuhaf tuhaf bir şey taşıyorum ben.
Tamam gidelim.
<laughs> Tamam biz de devam edelim. Burada birisi çimlere otur.
Aa Yunus abi.
<laughs> Sevahir bak orada piknik yapıyor akşam. <laughs>
Sizi bekliyorum ben de.
Mantar görmüş abi. Mantarları topluyor.
Sen devam et Hasan abi, onlar çıkar.
Hasan abi.
Efendim.
Acıktık abi, böyle güzel bir lokanta biliyorsan lokantaya çekek ya araçları.
Biliyorum biliyorum, bir karabacak lokantası var. Müthiş kuru fasulye pilav yapıyor. Of var ya parmaklarını yersin. <laughs>
Tamam abi, oraya çekelim. <laughs>
Çekelim çekelim, yol böyle çekilmez ya. Vallahi arada mola vermek lazım.
Aynen abi.
Yusuf abi.
Efendim?
Konvoyun başında kimse sağdan devam edecek.
Çekilin çocuğum, geliyorum. Dan dan dan, çekilin yoldan. Geliyor Hasan Mustan.
Sen bas. En önüne geçeceksin. Sen devam et. Onlar senin arkandan gel.
Dur tamam.
Bas bas bas.
İşte konvoy. İşte konvoy.
Hasan.
<laughs> Geçtik mi konvoyu?
Aynen.
Çok dur, çok hızlı gittik ya.
Evet, devam et Hasan abi sen bak.
Ha devam edeyim ben, tamam.
Onların arabaları iyi.
Tamam.
Kelebek yapacağız.
Ne?
Kelebek. Onlar biliyor. Kelebek yapacağız ileriden.
Ben bilmiyorum. Kelebek nedir kardeşim?
Hani şu şekil var ya. Devam et.
Ha?
Soldan soldan sol.
Soldan mı? Bu soldan buradan.
Aynen.
Ne oldu? Kelebek mi olduk şimdi biz?
Şimdi izle. Kelebek yapacağız.
<laughs> Ya bunda oyunda olunuyor mu öyle kelebek kuş?
Yavaş git Hasan abi, çakacağım bir yere.
Çakmayız ya biz. Volvo bu kardeşim.
Dur deyince de Hasan abi sıfıra geçiyor.
Ama bu öbür bende eskiden Daf Man falan vardı. Durmuyordu onlar. Bu hemen duruveriyor.
En iyi araba.
Hızlanıyor. Ne bileyim ben en iyisi kardeşim. Alışmışız biz şeylerine, kötülerine demek ki.
Abi kavşaktan devam değil mi? Direkt.
Aynen.
Aynen, düz devam ediyoruz.
Sana abi şu anda elindeki Volvo var ya, çok güzel araç ya.
İşte ben fark ettim. Normalde ben öbürleriyle dur diyordum. Oo. Durmuyordu. Bu hemen duruveriyor.
Durana kadar video oynayasın geliyor zaten.
Aynen abi.
Şu anda elimde son model bir direksiyon var.
Selamun aleyküm.
Onunla oynuyorum. O kadar gerçekçi ki tırdan söktük. Derisi falan bile böyle yamulmuş etmiş. Vallahi çok sağlam bir <laughs> direksiyonla oynuyoruz. Vites topuzunda tesbih var falan işte bakın o da yanımda. Aa şeye geldik biz. Nereye geldik?
Paralı geç.
Şeylere geldik.
Nereye geldik? Şey.
Hasan abi durma, yavaşla.
Ya dur Egemen Kaan kapıyı açınca bir anda şey oldum. Oğlum arkada yer var. Yat, yat istersen uyu.
Baba top.
Evet oğlum top ama biz şu anda top oynamıyoruz. <laughs> Oynayamayız top. <laughs> O da topa takmış.
Baba
<laughs> Oğlum dur şu anda ben bak şoförle konuşulmaz oğlum. Bak bunlar şoförle konuşma çocuğum.
baba gel baba.
Tamam uzun yol şoförü konuşabilirsin aslında ama top oynayamayız. <laughs> Şu anda ben şoförlük yapıyorum. Allah! Hüsamet lem yelit ve lem yulet ne oldu?
Baba
Kim o ya? Kim beni?
Ya
İkiye bas.
Kim bana nasıl şey yaptı?
abi kornaya bassana ya.
Aferin oğlum. Bu nedir ya?
Oho, takla olmuş Ömer.
F7 yap abi.
Vay arkadaş yan yattım çamura battım ya.
Yo yo, yapma yapma, bir saniye.
Nasıl kalkacağız?
Ha? Bilmiyorum ben nasıl kalkılıyor.
Nasıl kalkacağız?
F7 yapacağım.
F7.
Yok mu şey gibi ya? İşte bak kepçe olacak. Kepçe kendini kaldırır böyle.
Bir saniye bir saniye, ben bir şey yapacağım.
Şeyle bastırıp kaldırır. Bu kaldıramaz da. Ne olacak şimdi? Evet bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Tekrar. Ye bu. Oo, bu kal.
Ömer bir çekil birader abi.
Gençler bir el atın, o kadar konvoyda adam var ya. Konvoyda o kadar adam var kardeşim.
Bekle geliyor.
Beni bu hale getiren kim?
Geliyorum Hasan abi.
İsim verin bana.
Yunus abi.
Yunus mu? Aha. Düzeleceğim herhalde. Ver gazı, ver gazı. Tamam bir de oradan iteleyin çocuklar. İteleyin çocuklar, olacak. Olacak, olacak.
Olmaz olmaz. F7 yap.
<laughs> Bak
Furkan bana müsaade et, ben buraları
Furkan beni ittirirse o betonun üzerinden dönebilirim belki. Bunda öyle bir şey yok. <laughs>
Aha ben de parça.
Şey,
Barış abi de
<laughs> o da yamuldu. Hadi gençler kelebek yapıyoruz, gelin. <laughs> Bakın kelebek şu anda. <laughs> Alın size kelebek. Artık nereye konmuşsa. <laughs> Kelebek. Kardeşim biz Volvo değil miyiz? Volvo'yuz biz. Scania'da ne işimiz var?
Ya hayır, Scania servisine gittik en yakın burası.
Niye Scania servisine gidiyoruz? Volvo'yuz biz ya. Volvo servisi yok mu?
Volvo servisi uzakta. Yani şu anda en yakın şehre geldik. Scania servisinde değiliz. Yanımızda Scania galerisi var, biz servisteyiz.
Ne? Ha pardon. Ben de Scania'nın servisine diyorum. Niye geldik diyorum ya.
Abi o kadar hayranım var ki yani yollar doluyor.
Hepinizi seviyorum gençler. Dur, iç ses gözlüğünü de unutmuş. Onu da takayım. <laughs> Şekilli olsun şöyle ha. Kafamızda şapka, elimizde tesbih. Azıcık işte benzemeye çalışıyoruz. Emirhancığım bak sakalı da kestim. İç ses gibi olmuş mu?
Olmuş.
Benzemiş mi? Birazcık benzemiş değil mi? Onunkinin daha güzel tabii ki. Tabii ki ya.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. <laughs> Kaç gece ağladım. Sen sever misin Müslüm? Sevmez misin?
Ya.
Müslüm sevmiyor mu? Müslüm sevmiyor mu abin mi olur?
Hayır hayır.
İn aşağı! At aşağı! At aşağı! Bir in aşağı ya, bırak ya. Sevilmez mi ya? Vay arkadaş.
Hayır ben Müslüm'ü seviyorum da.
He. Kıvır çevir kazı yanmasın.
Ya.
Neyini sevmiyorsun?
Öylesine demiştim.
Anmış olalım Müslüm'ü de. Müslüm baba. Müslüm baba.
Yine aynı yerden.
Bir tane de Ferdi'den patlatalım ya. Evlerimin önü çalı, çalının kırılmış dalı. Kınamayın arkadaşlar, yaralı gönlüm yaralı. Vay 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 beni beni. Of. <laughs> Babalar devam edelim biz yolumuza.
Bekleyelim arkadaşlar. Soldan adam geliyor.
Bekleyelim değil mi?
Soldan adam geliyor.
Ha öyle mi? Soldan adam geliyor. Bekleyelim o zaman.
Tamam devam et. Abi takıldım da.
Devam ediyoruz yolumuza. Dörtleri yaktık, dörtleri söndürelim. F.
Şimdi yolumuz uzun mu bizim? Nereye gidiyoruz çocuğum? Biraz bir bilgi ver. Şunu bir çıkartayım.
Bilgi yok.
Bilgi yok mu?
Ya.
Kara düzene gidiyoruz yani, öyle mi?
Evet. Nereye gittiğimizi bilmiyorum.
Geziyoruz. Yani bir düğüne gidiyor olabiliriz. Ha?
Evet.
Niye gülüyorsun canım, düğün ya? Ya böyle güzel şey mi olur? Konvoy mu olur? Baksana. Bulamaz millet.
Kelebek soldan soldan.
Kelebek nedir ya? Buraya gelince bir kelebek tutturuyorsun. Ne oluyor soldan gidince?
Yavaşla Hasan abi, yavaşla. Durma, yavaşla, durma.
Ya ellemiyorum. Kendi gitsin kamyon.
Hasan abi dur.
<laughs> Bıraktım elimi, panik oldu, kendi atlıyor şeye. <laughs> Yön tuşlarına. <laughs> Koskoca Volvo. Vardır herhalde bir ne bileyim şerit kontrol sistemi falan, yok mu? Şeritten gitmiyor mu kendi? <laughs>
Abi çıkacak da bir dahaki yıla.
Oho. Tamam, düz yola çıktın, ver muavin. <laughs> Arada yetiştiriyorum gençler Emirhan'ı.
Hocam sene olmuş 2016.
Yani biraz öğrensin bu işleri de arada direksiyon ona veriyorum böyle bir. Gece yolda falan sakinse öğreniyor işte. Düz yola çıkınca alıyoruz, tamam.
Evet.
Öğrensin abi, öğrensin.
Tabii tabii öğrensin. Bak mesela bunları yapma. Bak bunları yapma. Böyle kenara kenara sürtmeyeceksin. Ha.
Tamam.
Onları öğren diye ben yapıyorum.
Ya bilerek yap.
Yoksa tabii bilerek yapıyorum canım ya, ben böyle oynar mıyım ya normalde? Şey oynar mıyım demeyeyim. Sürer miyim? <laughs> Oyun mu bu çocuğum? Oyun.
<laughs> Oyun mu oynuyoruz burada? Allah Allah. Şey sürüyoruz, tır sürüyoruz. Bak buraya geliyorsun. Buradan şeye basıyorsun, şuna basıyorsun.
Daha gitmedin ki.
Dur işte, ha bak seni test ettim ben. Biraz daha git diyeceksin bana, aferin. Biraz daha gitmiyor, gitti tamam.
Hasan abi az daha gitsene ileri.
Enter'a basıyorsun. Dur dur. Ha bak kaç euro diyor, 7 euro. Yürü. Yürü. Açılmadı. Bir dakika, niye açılmadı benimki?
Bir dakika ikiye bas Hasan.
Aa! Paramı kesti, açmadı şeyi ya.
İkiye bas Hasan abi.
Bir dakika. 2. Paramı kestin çocuğum, açsana benim şeyimi. Önümü.
Bir şey Hasan abi trolledi.
Yusuf abi az geri git.
Terbiyesiz ya. Gişe görevlisi, in aşağıya. Levyeyi çıkart, levyeyi. Levyeyi çıkart, levyeyi. O gişe görevlisi benim paramı kesti, açmıyor
Geliyoruz abi, geliyoruz.
Peki Yusuf abi.
yolumu. Kırıp geçemiyor muyum?
Geliyoruz abi.
Hasar %1.
Yusuf abi kapı açılmadı.
Umurumda bile değil.
Geri geri gel.
Geri geri.
Bir daha deneyelim, dur ya. Şunu bir diyelim.
Yavaş kardeş yavaş yavaş. Oo arkamda tır var Emirhan.
Dur.
<laughs>
Ama görevli neredesin?
Geri gel.
Şşt çocuğum. Alo. <laughs> Şu levyeyi getir, levyeyi. Böyle olmayacak ya.
Camdan çıkarsan.
Böyle olmayacak. Ben camdan içeri dalacağım şimdi zaten. Ama yeşil yanıyor bana. Niye açmadı kapıyı terbiyesiz ya? Enter.
Uç.
Yürü be! <laughs> Kim tutar beni? 7 euro daha gitti ama öbür 7 euronun hesabını kim verecek? Ben 7 euromu istiyorum geri, hesabıma yatsın kardeşim.
Şirket öder abi onu.
Onunla mı uğraşacağım ben ya? Biz neredeyiz şu anda? Hangi şehirdeyiz?
Abi şirket yatırır diyeceğim de.
Hangi şehirdeyiz Yusuf Bey?
Maaşlar gelmiyor.
Milano muyduk? Yo.
Abi Alsancak Lojistik yatırır ya.
Yok kardeşim, hepimizin parası. Niye yiyorlar paramızı ya? O gişe memuru yatıracak o parayı. <laughs> Bulun o gişe memurunu. Yedi benim 7 euromu. <laughs> 7 euromu yedi. <laughs>
Abi arkandayım, yakaladım ben onu şimdi.
Bu nedir ya?
Hasan abi senin maaş yatmış mı abi?
Benim maaş yatmadı gençler. Biz avans çok çektik biliyor musun bu ay? <laughs> Para yoktu.
<laughs> Maaş kalmadı.
<laughs> Şuraya bir gireyim ben ya. Şimdi bu
Boş.
Tamam.
mazotun parasını kim ödüyor?
Biz kendimiz cebimizden.
Kendimizi ödüyoruz.
Benden gidiyor bu. Benden mi gitti bu?
Yok.
Para bol.
Lojistik karşılıyor abi her türlü yolda.
531 milyon liram var.
531 milyon liram var. Nereden gelmiş o para?
Yusuf abi seni...
En iyisi sorma, anlamazsın, kafanı yorma.
Şirketten abi.
<laughs> Kartel bir numara, en büyük.
Yusuf abi şey...
Cehennemden çıkan çılgın Türk. 25 yaşında 100 binlik araba. Nereden geldi bu para? <laughs> En iyisi sorma. Ben gidiyorum bir yerlere ama hiç sorma. <laughs> Beni takip eden bilmiyorum artık.
Abi yemek yiyecektik.
Okundu mu? <laughs>
Az ileride. Bak burada okunuyor abi şu anda. Az ileride lokanta var abi.
Karanlık oldu gerçi, okunmuştur.
O öyle vallahi abi.
<laughs> Yani gece sadece farın aydınlattığı yer kardeşim, dur. Bu K neydi K? Uzunlar mı?
Ha?
Ben uzunlarla mı gidiyorum şu anda?
Evet.
İyi küfür yemiyorum ben. <laughs> Yunus'tan falan. <laughs> Peki gerçekten uzunları yakınca gözünü alıyor mu ayna? Başlarım böyle simülatöre. Böyle simülatör mü olur ya? Arkadan uzunu yaktım, benim aynadan gözümü alacak kardeşim.
Aynaya bak abi.
Olur mu öyle şey?
Hayır, şimdi geldi ışık.
Abi aynada alıyor. Alıyor aynada.
Hani?
Uzunları yaktı arkadaki şu anda.
Hani yo, bana hiçbir şey olmuyor.
Yunus abi devam et Yunus abi.
Vay Hasan abi şeridi de kontrol ediyor.
Emirhan kaç kenara.
Delisin.
Emirhan.
Ederim. Yalnız o önde giden Yusuf, o borulara dikkat et.
Dökülür.
Bak bir iki tanesi çıkmış dışarıya. Onun ucuna böyle kırmızı bir şey bağla çocuğum. Çaput falan bağla.
Allah Allah, arkaya baksana bir Hasan abi.
Arkaya nasıl bakayım? Dur bir dakika. Neyle bakacağım arkaya?
Abi dur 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 dur.
Arka koptu. Dur dur ileride dur.
Arka koptu mu?
Hasan abi yolun ortasında durursan seni report ediyorlar online'da.
Dur ben sağda bir yerde durayım. Kim görecek de report edecek beni?
Tamam açıldı yol, tamam.
Adamlar mesela yolda gidiyor Yusuf abi. Sesegel kenara çekmiş basıyor. Admin seni izliyor. Yoldaysan atıyor seni.
Niye canım, belki bir kaza geçirdim. Belki bir sıkıntım var. Gelip bakmıyor mu adam?
Ha, durduk yere yaptıysan direkt.
Hoppala cuppala. Hoppala be. Ama yıkılmadım, ayaktayım. Yıkılmadım, ayaktayım çocuğum. Yıkılmadım ulan. Yıkılmadım. Dorsem nereye gitti benim? Dorsem yok. Benim kamyon çıldırdı gençler, kamyonum. Tırım çıldırdı. İç içine.
Öyle çıktı.
<laughs> İçime bir şeyler oluyor benim.
Ünal abi ne yaptı?
Şu anda dans ediyoruz. Robot dansı yaptırıyorum. Volvo'ya. <laughs> Volvo'ya dans ettiriyorum, Volvo'ya.
Ya Yunus abi arkadan bir vurdu.
Ne oldu?
Yunus abi belki de orada yamuk.
Yamuldu konvoy. <laughs>
Ne yapayım kardeşim?
Oho, <laughs> arka havaya kalkmış benim ya.
Benim işim
Dur bakayım, niye gidemiyorum ben?
Daha gitmez abi.
Motor.
Tekerlekler de gömüldü.
Hayır, motor yok ki, nereye gidiyorum?
Şöyle yap.
Motor uçmuş. Dur.
F7 yap abi, F7.
Şey, ışık da gitti. Ben yavaş yavaş gömülüyorum ya.
F7'ye bas. F7'ye bassana Hasan.
<laughs> Hayır, ne oluyor basınca?
F7 abi, F7.
Bakalım yüzde kaç hasar?
F7 neredesin F7? Bakayım. Yüzdesi mi kalmış ya?
%100 hasar.
%100 hasar mı? Pert oldu araba. <laughs> Tırım pert oldu, tırım pert oldu.
Yunus abi alkışlıyoruz.
Buna sebep olanlar utansın.
Yenisini al abi, yenisini.
Gitmiyor araba. <laughs> Dur bakayım bir dakika.
<laughs> Gitmez ki %100 hasar.
Ya dur ya, kurtarırız biz, kurtaramaz mıyız? Yok. Arkaya baksana, şahlanmış ya. Tamam, çık çık. Nereden?
F7.
F7 mi?
Enter.
Enter. Yol destek.
Yeniden Milano'ya gidiyoruz. Aynı yere.
Alo. Alo yol destek.
Vallahi yol desteği sağlam para kazandırdım ha.
Alo yol destek. Bizim araba pert. <laughs> Gelin şunu çekiyorsunuz, bu tamir mi ediyoruz? Yaptılar mı tamir?
Tamire geldik.
Ha, tamire geldik. Tamam.
Şartı %100.
Hemen ne zaman alırız motoru? Şey, arabayı. Bir ay mı? Ne yaptın sen ya? Bir ay diyor Emirhan.
Abi artık Milano'da park etmeye yer kalmadı.
Bir aya alırsınız diyor. Dur başka birini arayalım ya.
<laughs> Yaptırdım.
Alo. Ha bak bu hızlı çıktı. <laughs> Bunlar hemen yaptırdı, tamam. Devam edelim bakalım.
Süreyim ben.
Ben... Bu ne ya? Ben içimde bir şey var. Ha.
Bana bakma sen, yola bak. Ben ne üflüyorum burada? <laughs> Allah Allah. Şöyle azıcık kulaklarınızın pasını sileyim dedim gençler. Yolculuk çekilmiyor başka türlü, biliyor musunuz? Dörtlüleri de yaktım.
Abi. Sesine sağlık.
Eyvallah eyvallah. Ben uyuyorum. Beni vardığımız yere varınca uyandır Emirhancığım, tamam mı?
Tamam.
Ben uyuyorum çocuğum. Ben şu anda... Tesbihim yok, hayır. Tesbihsiz olmaz usta. Tesbihsiz olmaz.
Hasan abi ne yaptın kameraya? Hasan abi ters şeritte.
<laughs> Bana ne sen girdin? Bana ne sen girdin? Dur, tesbihimi bulamıyorum ya, olmaz. Pekala. Şeyden, Müslüm'den söylemiştik. Bir de birazcık da modern takılalım ya.
Yine düştük yollara, yollara, yollara. Yine açtık dağları, dağları, dağları. Bulutsuzluk özleminden sever misin? Ben bu mavini değiştirmek istiyorum. Mavim var, satılık almak isteyen var mı? <laughs> Yanında yedek mavin olan varsa göndersin ya. Bu iş kafa dengi değil ya. Onu seviyor mu yok, bunu biliyor mu yok, hiçbir şey bildiği yok. Böyle olur mu çocuğum ya?
Pazarlık payı var mı?
Pazarlık payı mı? Pazarlık payı yok, bedavaya veriyorum. Kimi gönderirseniz kabulüm. <laughs> Bedavaya gönderiyorum.
Hasan abi senden iyi sürüyor.
Benden iyi sürüyor olabilirsin. Ben onu tartışmıyorum. Ama yolculuk çekilmiyor seninle Emirhan.
Evet Emirhan, bastın gitti, sana yetişemiyoruz şimdi.
He bak hadi. Nerede konvoy? Ha nerede konvoy çocuğum, cevap ver. Telsiz nerede ya? Bir dakika. Telsiz. Alo konvoy. Sesim geliyor mu konvoy?
Kelebek mi yaptınız abi?
Usta biz kelebek yapamadık. Biz bu sefer güvercin yapmayı düşünüyoruz. Kelebek olmuyor usta.
Tamam.
Abi bu ne ya gene? <laughs> Biz niye durduk burada?
Millet koptu Hasan abi, dur dur.
Yok işte burada bak.
Geliyor bir kişi Hasan abi.
Tamam, iki kişi olunca konvoy olur o. <laughs>
Şu gelen kim?
Şu gelen kimin yari? <laughs> Mavi mavi. O da ne taşıyor ya önde?
Kepçe.
Kepçe mi taşıyor?
Kardeşim fena lagım var. Fena lagım var kardeşim.
Başka adam.
Çok fena.
Çok fena.
Ne?
Çok fena lagın var diyor sana.
Bana mı diyor?
Ha.
Lagaluga yapmayın. <laughs> Lagaluga yapmayın bana. Lagım magım yok benim.
Emirhan dikkatli ol bak, borular düşerse ben karışmam.
Hep bana mı ulan? Hep bana mı? <laughs> Allah Allah. Ya tavada takla attı ya. Tekrar reply yok mu reply? <laughs> Tekrarını izlesek ya.
Tamam düzeldi.
Tavada takla attı, tamam. Düzeldi.
Vur vur.
Benim ağzı falan ayrı oynuyor.
Yusuf abi kaç kenara.
Kamyonlar kavun taşır. <laughs> Ben hep seni düşünürüm. <laughs> Dur. Burası oradan çıkış şeyi yokmuş.
Hasan abi. %93 şeyin var. %100 oldu mu bitiyorsun. Yeniden aynı yere dönüyor.
<laughs> Aman döneriz canım. Ya zaten bugünlük yeter ya.
<laughs> Neredeki acaba?
Bugünlük yeter çocuğum. Bomba taşıyoruz biz yalnız. Bomba mıdır nedir ya?
Neredeki? Sıkıştır Yusuf abi, sıkıştır. Vursun.
Takla atarsın. Takla attırırım adama. <laughs>
Biz Yusuf abiye yetişmeyiz abi. Gerekirse yolda buluruz ya.
Ben şuradan ters yönden bir kaçayım ya.
Abi oradan gitme gitme gitme.
Hadi gençler görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Gülü gülü.
Karşıdan gelen var abi, dörtlü yap dörtlü yap.
Abi gitme gitme. Ban yersin. <laughs>
Oo dur, ben yanlış yola girmişim.
Abi ban yiyeceğiz.
Farkında değilim. Geri döneyim. <laughs>
Abi çabuk ol, ban yiyeceğim bak.
Adam seni report ediyor. Kaç kaç.
Geri geri gidiyorum.
Kaç.
Yanlış girmişim ya.
Adam seni report ediyor bak.
E derse etsin ya. Report ediyormuş da bilmem neymiş. Bizim araba durdu gençler.
Evet. %100 hasar.
Gitti abi.
Kaldı burada. Motor arızası, hemen servise git diyor.
Hasan abi sürüyor. Dikkat edin kendinize.
Abi. <laughs> Bak mavin dedim böyle <laughs> uyarır.
Tamam belli oldu zaten.
<laughs> Dikkat gençler, direksiyonun başında Hasan abi. <laughs> Her an her şey olabilir. Niye gidemiyorum ben?
Hasan abi
Takıldın Hasan abi arkada.
Niye
yamulsun yamulsun tırı yamulsun Hasan abi.
bir şey takılmamış ki ya. Lastik sürtüyor azıcık, ondan bir şey olmaz.
Hadi devam et.
<laughs> Ya gençler benim ehliyet ta 95'ten var. Tamam mı? 95 yılında. Ehliyet şey nedir o?
Sol.
Direksiyon sınavına gireceğiz. Aynı zamanda kamyon için falan da var. Ya bir direksiyon sınavı vardı. Bir tane kamyon kasasında 100 kişi var.
Kurwa, пидорина!
Kasasında 100 kişi var kamyonun. Birisi biniyor ön tarafa 20 metre götürüyor, duruyor, öbürü alıyor.
Hasan abi terse girdin Hasan abi.
Birisi 20 metre götürüyor, öbürü alıyor. Kasada sürekli böyle 100 kişi <laughs> yer değişiyor. Bunlara ehliyet verdiler.
Hasan abi geri gel.
<laughs> Geri mi gelip?
Hadi devam et. Devam.
Ters yöne girdin gene.
Ters yöne girdin abi.
Ters yöne mi girdim?
Devam et abi. İleriden sağa git.
Gene mi ters yöne girdim? Ya ben niye ters yöne girip? Tamam ileriden çıkarım ben bir yerden, dur. Sıkıntı olmaz.
Çık şu aradan.
Sağa mı döneyim? Nereye döneyim?
Sağ.
Dur hoppa. Hop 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 hop. Gene mi takıldım ben ya?
Evet.
Yok canım, durmuşumdur.
Evet. Ha.
Ama göremiyorum. Dur ya sen yön, beynim döndü ya. <laughs> Lan dur araba. <laughs> Üstüme üstüme geliyor ya.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Nereye geldik biz şu anda? Nereye geldik diyorum, sol diyor. Mavi nereye gel ya? Sol diye bir yer var kardeşim bak. Devam edelim şöyle. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım. Nereye gidiyoruz? Ha, ileriden döneceğiz. Ver ona. Sen vermezsen ona, verirler ona, ver ona.
Kelebek yapacağız abi.
Verona'nın yanından geçtik.
Kelebek yapacağız abi, kelebek.
Hay bu kelebeğe de ben var ya. Bu kelebek. Hoba, hızlı mı gidiyorum ben biraz sanki?
Yani gidilecek yolu 200'e gidiyoruz.
<laughs> Dönemedim. Turbo.
Abi.
NOS modu yok mu? NOS turbo modu.
Birazdan sollamaya başlayacağız abi.
Nereye solluyorsunuz siz? Kimi solluyorsunuz? Hadi deneyin, hadi deneyin. Hadi deneyin bakayım. Nerede dörtlüler?
Abi yalnız biz 3 kişi aynı anda solluyoruz bak.
Hazırlıklı olayım ben.
Sol doluysa sağ geç.
Bir sağa, bir sola. <laughs>
Hasan abi kaç kenara.
Gençler rot balans ayarı yaptırmam lazım. Direksiyonda boşluk var. O yüzden yalpa yapıyor biraz.
Hasan abi arkana dön bir bak kaç kişi geliyor.
<laughs> Nereden bakıyoruz ona ya?
Allah.
Bak ya. Yalnız biz arkada ne taşıyorsak var ya, ayran oldu bildiğin. <laughs> Arkada tüpün içinde bir şey var. Gaz mı taşıyor, sıvı bir şey mi bilmiyorum. Şey gibi, sütaş şeyi gibi ya bizimki.
Bakalım ne taşıyormuşuz?
Hayrı kalmadı ki abi.
Ha?
Su tankı.
Abi depo galiba.
Suyu.
Su tankı. Dolu mu peki? Dolu yazıyor mu arkada?
Dolu. Dolu. Su.
Dolu. Su taşıyoruz bildiğin.
Su var evet. Hasan abi yolu kesmişler.
Nelere? Yolumu kesmişler.
Jantların arasında var bak bir şeyler. Dikkat et.
Bilmiyorum artık. Muavin bir şeyleri koyduysa bilmem.
Kaç kenara. Barış abi kaç kenara.
Ben geliyorum, çekilin.
Allah Allah, nereden geçtik görmedim.
<laughs>
<laughs> Önümde kimse var mı şu anda?
Hasan abi kaç kişiler?
Kim kaç kişi?
Yok Hasan abi öyle kimse yok.
Yan taraf.
Bunlar kim? Bunlar başkaları mı?
Onlar da lojistik.
Ben anlamam. Ben bunlarla dalaşırım ha, söyleyeyim.
Hasan abi.
Hepse doğru gelin gençler.
Ben bunlarla pis dalaşırım. Nasıl olsa ben şeyi de kötülemiyorum. Sizin grubu da.
Vur vur vur.
Allah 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 dur.
Alo!
Geçtim mi onların hepsini?
Geçtik.
Geçtim, tamam, boş ver.
Ondan baksın.
Yusuf abi trolledi Hasan abi onları.
Hasan abi.
Arkadaşlar bak videodayım, sakın bir hareket yapmayın. Direkt verin valla.
O çocuk dövdüğün şey. Ay vurduğun çocuk sesleniyor. Biz de videoda izlesene.
Öyle mi?
Biz de videodayız.
Dur ya, benim şey kayıt yok.
YouTube'dan Sesegel kanalına girer izler.
Ne kaydı?
Video kaydı. Bir dakika.
Ha F6'ya bastık. O geri geldi.
İzleriz kardeş.
Ha ya Emirhan yapma şöyle şakalar. <laughs> Dedim lan kaydetmiyor video. <laughs> Allah Allah. Şey biraz önce çarptığım adam mı bana laf attı?
Evet.
Başka değil mi o? Bizden değil o.
Aynen bizden değil.
İnin dövelim. İnin dövelim. Levye yok mu levye?
Abi kapattık yolu, sen bir ilerle de bak ne yapacağız biz yola.
Allah Allah. Ne oluyor burada kardeşim? Borulara girdim. Allah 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 Allah.
Allahu Ekber.
<laughs> Oha.
Yusuf abi
<laughs> Bizim tır yamuldu. Report edin, report. <laughs> Bunlar yolu kapatmış. Ne yapıyorlar bunlar ya?
Böyle bekleyelim adamlar gelsin.
Ya onlar şimdi bu yoldalar değil mi? Dur.
Aynen bu yoldalar, gitmeyin.
Ha. Biraz arkadan dürtün gençler.
Geldiler arkadan.
<laughs> Dürtükleyin, bir şey yapın.
Benim abi.
Omuz atın şu çocuğa.
Hasan abi geldi konvoylara.
Aha gidiyorum. Gidiyorum sanki.
Çocuk ittiriyor arkadan.
Ha ittirin. İttirin çocuğum, bir gaz verin ya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim biz. Ha gidiyorum sanki. Evet gidiyorum sanki. Gidiyorum sanki evet. Evet olacak gibi bir şeyler. <laughs> Ama yamuldu araba. İçime giriyorum kendi kendime. <laughs> Kapandı, kilitlendi benim araba. Buraya kadar. Yalnız konvoy da nasıl bekliyor orada bak, yanaşmıyorlar da bunlar manyak diyorlar onlar, tamam mı? <laughs> Biz oraya hiç yaklaşmayalım diyorlar.
Hasan abi seslen. V'ye bas.
Herkes mi duyuyor peki? Ne diyeyim?
Biz de videodayız gençler de.
Gençler biz de videodayız ama yamulduk biz, çakıldık buraya ya. Bir el atın, bir el atın da kurtarın bizi ya.
Beyler şu az bana bak, şu konvoyun arasından bir çıkın ya. Skoda şu konvoyun arasından bir çık.
<laughs> Kime diyor?
Arkadaşın tekine de.
Çıkın! Kaç kenara, kaç kenara.
<laughs> Biz kaldık burada. Biz ne yapalım biliyor musun Emirhancığım?
Dur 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 abi, kurtarıyorum kurtarıyorum.
Biz arabayı burada bırak kaçalım.
<laughs>
<laughs> İnme tuşu yok mu? İnme tuşu. İnelim abi kaçalım. Bunlar ne yapıyorsa yapsınlar ya. Hepinize teşekkür ediyorum. Dur hatta şöyle yapayım. Gençler burada olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar. V'ye bastım konuştum da şimdi sizlerle de konuşayım. Emirhancığım teşekkür ediyorum. Tekrar inşallah yapalım yine böyle konvoylu monvoylu.
Tamam.
Bu arada sese gelenler yorumlara yazın gençler. Sizlerin yorumlarını okuyorum. Sizlerin yorumları doğrultusunda güzel şeyler yapmaya çalışırız. Fikirlerinizi yazın. Neler yapabiliriz, neler edebiliriz. Sizleri çok çok seviyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi.
Tamam.
Dur.
<laughs> Şamşırı.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Olmadı, sen bir daha söyle.
<laughs> Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.